Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız ve ailesinden güzel paylaşımlardan, çok güzel görüntülerden bir video hazırladım arkadaşlar. Özge Yağız hayranları, Özge Yağız'ın e, Özge Yağız'ı sevenlere güzel bir video hazırlamak istedim ve onun anne ve babasının güzeller güzeli oyuncumuzun güzelliğini annesinden aldığını herkes şahit oldu. Evet arkadaşlar, güzel oyuncumuzun ailesinden anne ve babasıyla çektirdiği paylaşımlardan sizler için kısa da olsa güzel bir video hazırlamaya çalıştım. Umarım videomu beğenip bana desteklerinizi devam edersiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.